Bunu birazdan sormak istiyorum. Günde 50 gramdan fazla sızma zeytinyağı tüketen bireylerin mide bağırsak kanserinden ölüm riskinin %60 daha düşük olduğu bulundu. Bu da sizin yıllardır söylediğiniz bir başka gerçek.
Senelerden beri söylüyorum ben bunu ve bunu söyledim diye hücum edildi.
Evet.
Sadece bağırsak kanseri değil, her türlü kanseri önlüyor. Bir de bir pıhtı fotoğrafı vardı çocuklar.
Sızma zeytinyağı.
O pıhtı fotoğrafını da koyabilir misiniz?
Tabii.
Bir pıhtı fotoğrafı var. Şimdi ben Simge Hanım biliyorsunuz Güney Afrika'da çalıştım.
Evet. Kitabı da tekrar gösterelim.
Ve Güney Afrika'da tabii bakın bu pıhtı, önce bunu söyleyeyim.
Hı hı.
Bakın kanseri önlüyor. Her şeyi önlüyor. Artriti önlüyor. Kalp krizini önlüyor. Felci önlüyor. Bu pıhtı, bakın bir pıhtı, bir avucumuz kadar. Bunu kaldırmayın. Bu korona aşısı olduktan sonra infarktüs geçirip ölen bir kişiye yurt dışında yapılan otopside damardan çıkartılan pıhtı. İşte soğuk sıkım zeytinyağı bu pıhtıyı önlüyor. Felci önlüyor. İnfarktüsü önlüyor. Akciğerlere pıhtı atmasını önlüyor. Bacakların pıhtılaşmasını önlüyor. Akciğer bütün damarları toparlıyor. Artrit, Yunanistan Artrit Federasyonu, biz bunu senelerce söylüyoruz. Artritleri önlüyor. Michigan'da yapılan kardiyoloji çalışmasında, ki hepsi kitaplarımda var, infarktüsü önlediği gösterildi. Zeytinyağının, soğuk sıkım saf zeytinyağının. Zeytinyağını niye kötülediler? İşte emperyalizmin oyunu.
Zeytin ağaçlarını kesmek için.
Sadece onun için değil. Sadece onun için değil. O da bir olay tabii ki. Yalnız bakın Güney Afrika'da ben 76, 1976, 1978, daha siz ortada yoksunuz. Tamam mı? Yani buradaki çalışanların büyük bir çoğunluğu ve beni suçlayanların da büyük bir çoğunluğu belki ortada yok. Apartheid dediğimiz ırkçılığın en kötü, en ağır olduğu zamandı. İşi olarak Soweto olayları diye olaylar vardı. Orada ben çok acı şeyler gördüm. Yaşadım, bilhassa yaşadım. Bir tanesi de şu, şunu gördüm. Getolarda yaşayan siyah ailelere bir haftada 200 gramdan fazla protein gitmesi yasaktı. Kontrol altındaydı. 200 gram. 200 gram ne bir haftada? 6-7 kişiler bir yumurta. Yani bir yumurtanın sağladığı. Düşünebiliyor musunuz? Bunu gördüm. Tabii saçımı başımı yoldum.
Bu da bir soykırım aslında. Zamana yayılmış.
Köleleştirmek, sömürge yapmak.
Evet. Evet.
Türkiye'ye döndüğüm zaman 1978'de dediğiniz gibi yumurta yasaklanmış. Kırmızı et yasaklanmış. Zeytinyağı yasaklanmış, hayvansal yağ yasaklanmış. Çünkü Henry Kissinger biliyorsunuz senelerce Dışişleri Bakanlığı yaptı ABD memleketinde ve de büyük bu sömürgecilik ve küreselleşmenin teorisyen babalarından biri. O diyor ki bir ülkenin petrollerini ele geçirmek için topraklarına hakim olacaksınız. İnsanları ele geçirmek için yiyeceklere hakim olacaksınız. Ve 1950'lerden itibaren dediğiniz gibi işte şimdi ismini söylemeyeyim, margarinler devreye girdi.
Evet.
Zeytinyağı küçümsendi.
Evet.
Şey yapıldı, alay edildi, küçümsendi. Neden? Halkımızı sömürge kılmak için düşünemesinler. Yumurta beyni çalıştırıyor. Yağ olmadan beyin çalışmaz. Kolesterol olmadan beyin çalışmaz. Bu bir. Bir de iyi bir fizyoloji bilen bir hekim, herhangi bir hekim, yediğin yumurtanın kolesterolünün veya yediğin kırmızı etin kolesterolünün kana kolesterol olduğu geçtiğini, geçmediğini bilmesi lazım. Yani bu yanlış algılamayı maalesef hala da uyguluyorlar. Ve de herkesin beyni o kadar yıkanmış durumda ki Simge Hanım, bana hastalar geliyor, ben tetkik ediyorum. Geniş kapsamlı bir tetkik istiyorum. Vücudu bütünüyle tanıyabilmek için. Hücresel düzeyde ne bozukluk saptayabilmek için şey olarak. Kolesterollerine bakmıyorum bile ve laboratuvarda kolesterolleri karalıyorum. Ama öyle bir programlanmış ki endüstri tarafından o kolesterollere bakılıyor.
Evet.
Ama hasta geliyor, ilk sorduğu benim kolesterolüm çok yüksek, ne yapayım? Onun altına bakıyorsun şeker 250. Hiç o zararlı değil. Trigliserit 600. Hiç onların önemi yok. Kolesterol, kolesterol. Yani bu tamamen algılama, beyin yıkama ve de maalesef sömürge haline gelmemiz, yani insanlar düşünemesin. Çünkü insanları düşündüren kolesteroldür. Beynin çalışmasını gösteren kolesteroldür. İç yağlarıdır. İç organ yağlarıdır. Kelledir, paçadır. Bütün bunlar. Şimdi yeni bir çalışma geldi. Mesela diyor ki iç organ yağları, yani işte kelle paça hakikaten sağlıklı yendiği zaman kanseri önlüyor. Yeni gösterildi. Vah vah.
Yıllardır söylediğiniz.
Yıllardır söylediğim, evet.
Sizinle muhakkak tabii sormam gerekiyor. Sürenin sonuna yaklaşıyoruz ama bir başka tartışmalı başlık da HPV aşısı. Mesela ben de bir anne olarak kafası karışıklardanım. Sizin konuyla ilgili fikrinizi bir sormak isterim.
Bir, HPV aşısı diye bir şey olmaz. Yok.
Çünkü HPV virüslerin, yani insan virüsünün, papillom virüsüne karşı çıkartıldı. Yani kansere karşı değil. Ama kanser diye insanları korkutup, anneleri çocukları korkutup, işte meme dernekleri, anne dernekleri bana savaş açıyorlar. Fakat HPV aşısı çok tehlikeli. Çünkü bir koruduğu gösterilmemiş. 8 yaşında, 10 yaşında kız çocuklarına, erkek çocuklarına çok tehlikeli. Ve çok yeni bir çalışma geldi. Hep şimdi gördüğümüz korona aşısından sonra gördüğümüz bütün hastalıklar var ya, aynısı HPV dedikleri aşı. Aşı değil bir kere. Virüse karşı, yani sihir. Yani insan vücuduna herkeste gelişebilir, ağızda gelişebilir, ellerde gelişebilir, genital bölgelerde gelişebilir bir sihir. Virüstür bu kardeşim. Bunun aşısı olmaz ve de kanser yapıyor diye daha gösterilmemiştir. Bu bir. İkincisi, Türkiye'de kanser kanser diye korkutuyorlar sizleri, annelere doğal olarak korkuyorsunuz. Kanser Türkiye'de bütün kanserleri saydığımız zaman hanımlarda 10. 11. sırada. Bütün dünyada da 14. sırada. Lafı bile yok. Bir de kanser aşısı diye bir şey yok. Yani kanser aşısı diye firma bunu üretmedi. Sonra piyasaya bulmak için kanser lafını soktu içeri.
Bir pazarlama taktiği diyorsunuz kısaca.
Tamamen bir pazarlama. Virüsü öldürmek için sirkeli suyla sık sık tahret yapılabilir. Virüsü öldürmek için bikarbonatlı suyla yapılabilir. Çünkü bakın bir daha söylüyorum. Bikarbonatlı ortamda virüsler üremez. Bikarbonatlı ortamda virüsler kansere dönüşmez. Kansere. Bikarbonatlı ortamda virüsler kanser hücrelerini öldürür. Bikarbonatlı ortamda hücrelerde metastaz olmaz, vücuda yayılmaz. Aklınızı başınıza alın. Onu söylüyorum. Ve asit ortam çok tehlikeli. Bir daha söylüyorum. Bütün bu deterjanlar vücudu asit yapıyor.
Asit, evet. Siz hep bahsediyorsunuz, vücudu alkali tutmanın öneminden bahsediyorsunuz.
İşte evet, o kanseri de önlüyor. Ve bütün bunları, hani bana gelen bütün 111'de şey var. Mücadele, ben 63 yıllık bir hekimim. O zamandan beri mücadele bu panzehirde anlatılıyor. İyi günler, kötü günler.
Hepsi bir arada.
Hepsi bir arada. Nihal Hanım'la birlikte bunu şey yaptık.
Evet.
İlla o tutturdu yazalım edelim diye.
Bence çok iyi yapmışsınız.
2019'da bu planlanmıştı, çıkacaktı. Fakat pandemi girince tabii rafa kaldırdık. Herkes pandemiyle, korkusuyla pandemi projesine esir olmakla uğraşırken bunun yeri yoktu.
Hı hı.
Şimdi tekrar revize edildi, çıktı.
Eşiniz Ali Bey bu söylediklerinizi uyguluyor mu?
Tabii ki.
Harika.
Çok rica ediyorum.
<laughs> Çok şanslı.
Hele bir uygulamasın. <laughs>
<laughs> Mesela onu görseniz gazlı içecek elinde ne yaparsınız?
İçmez ki.
Bu kadar.
Bizim annelerimiz de içmedi. Bizim annelerimiz de içmedi.
45 yaşından sonra. Doğru. 45 yıllık evlilikten sonra.
Siz onun içine doğdunuz.
Doğru.
82 doğum. Siz onun içine doğdunuz.
Evet.
O normalmiş gibi geliyor size. İşte esas zehirler onlar.
Evet.
Onlara laf edilmiyor, bana laf ediliyor ve bizim gibilere laf ediliyor.
Doğru.
Kelle paça yiyin diyorum, en doğal şey. Karaciğer, yürek, efendime söyleyeyim, bunları yiyin diyoruz. Kokoreç yiyin diyoruz. İşte işkembe çorbası için diyoruz. Kemik suyu için diyoruz. Kıyamet kopuyor.
Evet.
Ama esas besin bunlar insan vücudu için.
Doğru.
Ve hiçbiri kolesterolü yükseltmez. Çünkü kolesterol, inanır mısınız, karaciğerde üretilir. İnsanın vücuduna göre beynimiz de kolesterol üretiyor. Çünkü beyin kolesterolsüz çalışmaz. Bir de şunu söyleyeyim. Kolesterol yağ değildir. Hani öyle büyük bir yalan yayıldı ki bütün dünyaya, yağ kolesterolü yükseltiyor diye. Yalan.
Yalan.
Şeker trigliseriti yükseltir. Bütün hastalıkların sebebi trigliseritlerdir ve ürik asittir. Hiç onların lafı bile edilmiyor.
Doğru. Çok teşekkür ediyorum hocam. Vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Panzehir kitabı Profesör Doktor Karatay'ın Nihal Doğan'la Nehir Söyleşisi, bence göz atmalısınız. Bu saat dilimini de bu keyifli güzel sohbetle noktalayalım ve yeni saatte tekrar buluşalım.
Gebeleri korkutup işte şekerin olursa, tabii gebelik şekeri tabii ki sorun, problem. Ben bunu 2015'te söylediğim zaman kıyametler koptu. Bütün Tabipler Birliği, işte Jinekoloji Derneği Başkanı hepsi bana hücum etti. Hatta aralarında yazışıyorlar, yazışmalar var. İşte bu kadını susturalım, bu kadın çok konuşacak, sakın onun şey yapalım diye. Çünkü benim esas şeyim gebelikte şeker hakikaten anne ve çocuk için zararlı.
Tabii ki.
Ama bunun için gebe bir hanımın ilk günden itibaren veya gebeliğini anladığı itibarenden 6 ay niçin bekliyorsunuz? Ve bunun tespit edilebilecek, önleyecek çok basit, çok kolay yolları var. Anneyi, baba ve bebeği zehirlemeden.
Nedir mesela?
Evet, ben her zaman söylüyorum, kan şekerine bakılacak.
Hı hı.
Açlık kan şekeri, tokluk kan şekerine bakılacak, o kadar. Ve açlık kan şekeri 100'ün altında olacak. Annelere sesleniyorum. Tokluk kan şekeri, yani bir şey yedikten sonra tokluk şekeri 140'ın altında olacak. Bu yeterli. Bu kadar basit. Ve bunu dünya uyguluyor bu şekilde. Bizim 6 ay beklemelerin sebebini ben işte 2015'ten beri sonra işte müracaat ettiler de işte meslekten men ettiler de hiçbiri uygulanmadı yalnız. Olmadı çünkü ben haklıyım diye. Hatta Anayasa Mahkemesi Tabipler Birliği tazminat davası ödetti bana. Bayağı da tazminat davası ödettiler. Fakat şimdi ben 2015'ten beri niçin 6 ay bekleniyor da 6 ayda bu yapılıyor diye bir türlü nedenini bulamıyordum. Ama şimdi artık öğrendim ve rahatladım.
Neymiş?
Yeni doğana malzeme bulmak için.
O ne demek yani?
Şimdi yeni doğan çetesi var ya, onun işi olduğuna inanıyorum.
Hı hı. Aa.
Çünkü 6 aya kadar bekliyorsunuz.
Evet, evet.
Çok sağlıklı. Annelerden gelen mesajlar var.
Evet.
6 ay sonra bu çok şiddetli, büyüklere dahi fenalık verecek glukoz şekeri yükleniyor anneye ve 650 gramlık fetusa gidiyor. Fetus çırpınıyor karnında ondan, zehirleniyor ve ya sakat doğuyor ya ölüyor ya ve de organları gelişmeden doğuyor. Doğru yeni doğumuna gönderiliyor.
Erken doğum oluyor çünkü.
Erken de doğum oluyor veya şeker çok tehlikeli. Hakikaten çok tehlikeli. Bir kere şekerin, yüksek şekerin, şeker hastası olalım olmayalım. Yani hamileler için de söylüyorum, yetişkinler için, hamile olmayanlar için de yüksek şeker özellikle bebeklerde kök hücreyi tahrip ediyor. Ana rahmindeki kök hücre daha tahrip olan bebeklerde akciğerlerde bozukluk oluyor. Hop yeni doğana. Bağırsakları gelişmemiş oluyor. Hop yeni doğana. Mide bağırsak bozuk oluyor. Sinir sistemi gelişmemiş oluyor. Hop yeni doğana. Buyurunuz efendim. Ve bu müthiş bir organize bir olay diye düşünüyorum.
Ben hamileliğim sürecinde sizin bu söylediklerinizi doktorumla paylaştığımda bana şöyle bir açıklama getirmişti Canan Hanım. Simgecim, hani bu 6 ay boyunca bir dilim pasta veya bir porsiyon baklava yedin mi? Yemişimdir hocam.
Tabii ki.
O zaman bu yaptığımız test sana zarar veremez çünkü buradaki şekerle o baklavadaki şeker aşağı yukarı aynı demişti. Ve fakat yani açken o suyu içtiğiniz için mesela ben kendimi çok kötü hissettim. Neredeyse bayılıyordum. 1-2 saatte hiçbir şey yememeniz gerekiyor.
Bayılanlar çok var.
Hani o günü bayağı kötü geçirdiğimi hatırlıyorum.
Şimdi o kötülük bebekte de oluyor. Simge Hanım. Doktorun bu söylediği tamamen cahillik. Şöyle tamamen bilgisizlik veya bilinçli olarak yapılıyor. Bir baklava sade şeker değil bakın. Bir baklava ile sıvı şeker aynı değil. Affedersiniz. Bir baklavada karbonhidrat var ayrıca. Un yani şey.
Tabii.
Ondan sonra fındık, fıstık, ceviz var, yağ var.
Ceviz var tabii.
Ondan sıvı 50 gram, 100 gram sıvı şeker olduğu gibi kana geçen şeker aynı mı kardeş? Bu kadar bilgisizlik olur mu? Bilinçli olarak yaptılar bunu, onu söylüyorum.
Ve aç karnına. Çünkü kimse aç karnına.
Anneyi aç bırakıyorlar, gebeyi aç bırakıyorlar, susuz bırakıyorlar.
Evet.
Ondan sonra bu sıvıyı içeceksin diyorlar. Ki siz yine hafif atlatmışsınız. Bebeğini kaybeden, kendini kaybeden çok insan var. Ve bana bu davalar açıldığı zaman 92 En aşağı 92 aileden, anneden, hiç tanımadığım aileden mesajlar geldi. Ben çocuğumu kaybettim. Benim çocuğumun bağırsağı gelişmeden doğdu. Benim çocuğumun akciğerleri gelişmeden doğdu. Benim çocuğumun kalbi delik doğdu. Ve ben bunları savunmamda verdim. Ve de karşıda çete olduğu için çeteden şöyle bir cevap geldi savunmaya karşı. Bunlar zorla alınmış ifadelerdir. Ki Türkiye'nin her yerinden bana geliyor. Gidip ben tabanca efendim sallamışım da zorla almışım. Yani ama çete bunu söylüyor. Bizim 2015'te ilk bu dava açıldığı zaman, suçlama açıldığı zaman biz şeydeyiz, Akçabük'teyiz. Yazlıktayız. İşte bütün medya geldi. Vay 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 Karatay'a böyle oldu diye. Avukatımla çıktık. Avukatım da dostum. İşte onunla beraber çıktık. Bunu konuşuyoruz. Avukat beyle ben fotoğraflarım var. Yazlık kıyafetle, şortumuzla şey olarak. Necati Keskin avukatım o zaman. Aile dostumuz aslında yani. Orada oradan bana yardım ediyor. Necati Keskin. Onunla epeyce uğraştık. O bana ne dedi biliyor musunuz o zaman? Bu dedi hocam çete karşısındayız. Biz Canan Hanım çeteyle uğraşıyoruz dedi. Ta o zaman. Selam olsun Necati Keskin arkadaşıma, dostuma.
Şimdi bir izleyicimiz YouTube'da devam eden program linkimizin altında şeker yüklemesi nedeniyle eşinin ilk çocuğunu 8. ayda erken doğurduğunu, 9.
Ha.
ayda şeker uygulaması yapılmadığında ikinci bebeklerini vaktinde sağlıkla kucaklarına aldığını yazmış.
Tabii ki, tabii ki. Doğalı odur. Biz öyle bir şey bilmedik. Yani bu 80'lerden sonra, 90'lardan sonra çıktı ve bu çetenin işi hakikaten. Ki Necati Keskin o zaman karşımıza çete var dedi. Biz bunlarla uğraşıyoruz dedi. Evet. Kolay değil dedi. Çünkü neye biz müracaat ettiysek hepsini reddedildi şeyden, savcılıktan.